Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün yepyeni bir Minecraft Survival Games bölümüne daha karşınızdayım. Bugün e, Survival Games dört adlı map, Survival Games dört adlı map'teyiz ve e, Uniocraft serverındayız. Bugün birkaç konu hakkında bahsedeceğim geliştikten sonra. Şöyle hemen şu itemları alırsak çok iyi olur. Tamam, hemen rotamıza doğru gidelim. Geliştikten sonra da konumuza başlayabiliriz. De-, e, dediğim gibi zaten tatile çıkmıştım ve tatilden geri döndüm. E, videolar atmaya başlayacağım. Ancak, e, konuşacağım konu da bu zaten. Ee, nasıl yani ne zaman öyle diyeyim, ne zaman video atacağım, video düzeni nasıl olacak, her gün video gelecek mi gelmeyecek mi, bunun hakkında bahsedeceğim sizlere. Şöyle hemen bahsedeyim arkadaşlar. Her gün video gelmesi imkansız diyebilirim. Yani neden diye soracak olanlarınız varsa şimdi şöyle anlatayım size. Büyük ihtimalle Ee, öğrencilerin hepsi, neredeyse hepsi tatilini yapıyordur yani bu dönemde. Ancak ben tatilimi yapamıyorum, çalışıyorum bir yerde. Ee, üç beş kuruş harçlık çıkartmak için, e, çalışıyorum. O çalıştığım şeylerle zaten oyun falan alıyorum kendime, böyle kafama estiğim şeyler alıyorum. Neyse, o konulara girmeyelim fazla. Dediğim gibi çalışıyorum, çalıştığım için de, e, video çekmeye falan zaman kalmıyor pek fazla. O yüzden her gün video gelmesi çok aşırı derecede imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Yanlışlıkla kılıcı attım, ver lan kılıcı. Heh. Dediğim gibi, e, her gün video gelmesi imkansız gibi bir şey. O yüzden, e, neredeyse, e, şöyle söyleyeyim, gün iki günde veya üç günde bir video gelir büyük ihtimalle ama, e, kendimi yorup biraz zorlayıp video depolayabilirsem o zaman belki, e, sizlere her gün video sunabilirim. Yani öyle bunu anlatmak istedim sizlere. Zaten sa-, zaten sadece sıkıntı olduğu gün, günler hafta sonu. Hafta sonu olmasa zaten her gün video çıkartabilirim büyük ihtimalle. Öyle arkadaşlar. Şimdi ba-, bahsedeceğim konu bu kadardı yani. Her gün video gelemeyecek. Yani bu yüzden de özür dilerim sizlerden. Şu arkadaşı da arkalayabilirsek çok iyi olur. Hemen şunu keselim, arkalayamadık da. Abi sen bizi mi keseceksin, ne yapacaksın? Iron kılıcı var. Abi bir kalple kestik. Ciddi misin? Biri gelip de ölmeyin burada, kaçayım abi ya. Ölmek istemiyorum.
Olamaz abi böyle bir şey ya. Yani çok lag giriyor bu aralar. Neden onu da anlamıyorum arkadaşlar yani. O yüzden zaten video çıkartması çok zor oluyor. Şurayı kapatalım da birisi gelirse ses duyarız. Hemen şuradan bir diamond kılıcımızı yapalım. Şöyle ok yapabiliyor muyuz? Aynen. Biraz da ok yapalım. Hiç burada item boşaltamam abi. Bu riski alamam göze. Buradan çıkalım. Şurada item boşaltalım iki dakika hemen. Hop. Tamam. Çok güzel. Şimdi nereye gidelim biliyor musunuz? Şunu da F N S yapalım. Hop, şunu şuraya koyduk mu? Şöyle. Bence ortaya gidebiliriz artık. Ortaya gidelim, adam keselim, bu videoyu çıkartalım. Ben de hemen renderlayıp upload yapayım yani. Öyle yani arkadaşlar. Bundan bahsetmek istedim size. Tabii okul başladığı zaman böyle olmaz büyük ihtimalle. Çünkü okul başladığı zaman çalışmam yani. Video çekmem, çıkartmam çok daha kolay olur yani. Şu arkadaşı arkalayalım hemen. Aa, vuramadım. Ciddi misin? Gel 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 lütfen gel lütfen gel. Lütfen gel. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha, artist yapıyordun, ne oldu? Hiç ok atmayla falan uğraşamayacağım kardeş, gel. Ha, ne oldu şimdi? Oha! Adam hekim babası, hekim babası. Golden Apple'ı yerim abi. Vallahi yerim. Kaç, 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 kaç. Hiç ölmek istemiyorum yani, bunu göze alamam. Abi bizim yayımız yok mu? Ciddi misin? Vardı, biz attık mı? Oha, ben yayımız var diye şey yapıyorum ya. Bunlar takım mı abi SOLOSG'de? Bu, bu adam bana geliyor ya. Kapışın orada. Evet evet hadi clean, clean up. Şuna bir tane vursak. Abi kaçmasın ya. Kaçmayın ya lütfen. Arkadan da geliyor bu reis. Dönüp buna mı dalsam? Abi bu adam da biraz korkuyorum da. Gel kardeşim. Gel. Tamam, bunu kestik, çok güzel. Orada da hack demiştim yani, kusura bakmasın. Bir anlık o lag'dan dolayı olmuş galiba. O yüzden de özür dilerim arkadaşlar. Aha bir arkadaş daha geliyor. Seni de keselim gel. Hadi deathmatch başlasın, seni de keselim lütfen gel. Kardeşim kaçma lütfen, bak yalvarırım gel buraya. Video çıkartmam lazım, gel buraya. Yani evet evet hadi. Sıkıştıralım aynen. Gel. Tamam, çok güzel kestik. Birazdan da deathmatch başlayacak. Hop. Hop. Diğer arkadaş da şurada. Bunu da keselim. Bunu da keselim, gel bakayım. Hadi kesebiliriz. Kesersek oyun bizi zaten biz. Hadi.
Hadi. Biraz da sessiz kaldım arkadaşlar. Bunu keserken. P P atarken. otuz saniye kaldı deathmatch'in başlamasına. Abi lag'a bak hadi. Hadi. Tamam, kestik, G G. Şöyle yazalım G G diye. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoya yorum like atmayı unutmayın. Dediğim gibi görüşürüz. Bay bay.